Birinci pekiştirme testimizde ilk soruya baktığımızda genotipi verilen bireylerin çaprazlanmasına kaç çeşit fenotip oluşur diye sorulmuş. Baktığımızda A'ları çaprazladığımızda büyük A, küçük A, küçük A, küçük A iki çeşit oluşmakta. B'lerden hepsi büyük B fenotipinde olacak bir çeşit. D'lere baktığımız zaman büyük D baskın özellik olduğu için hepsi büyük D, büyük D ya da büyük D, küçük D olacak. Yani bir çeşit fenotip oluşacak. E'lere baktığımızda büyük E fenotipinde ve küçük E küçük E'lik bir tane bireyde küçük E fenotipinde olacağı için iki çeşit oluşacak. Dolayısıyla toplamda dört çeşit e, fenotip oluşmuş olur. İkinci soruya baktığımızda verilen bireylerden hangilerinin gamet çeşit sayısı e, aynıdır diye sorulmuş. Baktığımızda heterozigotlara iki üzeri ikiden dört çeşit. A'lar, D'ler, E'ler üç çeşit heterozigot var. iki üzeri e, üçten sekiz çeşit. Üçüncüye baktığımızda bir çeşit gamet oluşacak. Hiç heterozigot yok. Dördüncüye baktığımızda B'ler, D'ler, E'ler heterozigot iki üzeri üç sekiz çeşit yapar. Beşinci bireye baktığımızda A'lar, D'ler, E'ler iki üzeri üç yani sekiz çeşit gamet oluşur. Bu durumda iki, dört ve beş numaralı bireyler sekiz çeşit gamet sayısına sahip oldukları için aynı sayıdadırlar. Üçüncü soruya baktığımızda e, A geni homozigot durumdayken yani büyük A büyük A olduğu zaman öldürücü olmaktaymış. Buna göre A geni bakımından sağlıklı fenotipe sahip yani büyük A küçük a, büyük A küçük a iki birey çaprazlandığında oluşan bireyler büyük A büyük A, büyük A küçük a, büyük A küçük a ve küçük a küçük a olurlar. Büyük A küçük A olanlar öleceğine göre üç ihtimalden yani üç yüz tane bireyden iki yüz tanesi bundan, yüz tanesi de bundan olur. Küçük a küçük a'dan. Kaç tanesi büyük A fenotipinde olur dediği için iki yüz tane birey yani üçte ikisi e, büyük A küçük a fenotipinde olmuş olur. Dördüncü soruya baktığımızda dihibrit çaprazlama ile ilgili doğru olan açıklama sorulmuş. E, iki karakter bakımından melez bireyler çaprazlanır dihibritte doğrudur. İki karakterde de melez olur. Fenotip oranı dokuz üç üç bir olmalı. üçe bir değil. Genotip oranı bir iki bir denilmiş. Hayır. Ee, çok daha ayrıntılı bir genotip oranı çıkmalı. Çünkü on altı birey oluşacak. Çaprazlanan gamet çeşitlerinden bazıları sadece baskın gen taşır. Evet, bazıları sadece baskın gen taşır, bazıları çekinik gen taşır. Ee, dolayısıyla bir ve dört doğru olmuş olur. Beşinci soruya baktığımızda verilen özelliklerden hangisi tek yumurta ikizlerinde kesinlikle aynıdır denilmiş. Boylar çevrenin etkisiyle farklı olabilir ama kan grupları kesinlikle aynıdır. Göz renkleri genetik özellikleri kesinlikle aynıdır. Kilo çevrenin etkisiyle değişkenlik gösterebilir. Kesinlikle aynı olanlar o zaman iki ve üç B şıkkındaki gibi olur.
Altıncı soruda kalıtımla ilgili bilgilerden hangisi Mendel'e ait değildir diye sorulmuş. Bir karakteri anne babadan gelen iki gen belirler. Doğrudur. Bir karakteri etkileyen genlerden biri baskın, diğeri çekiniktir. Doğrudur. Türde bir karakterin ikiden fazla genle kontrol edilmesine çok alellik denir. Mendel çok alellikle ilgili bir veri elde etmemiştir. Çok alellilik daha sonradan keşfedilmiş bir özelliktir. Kan gruplarında olduğu gibi A, B, sıfır gibi. Bir karaktere ait genler gametlere bağımsız eşit olasılıkla aktarılır demiştir Mendel. Birden fazla karaktere ait genlerin gametlere aktarımı birbirinden bağımsızdır demiştir Mendel. Bunlar doğrudur. Ama çok alellilik kavramı Mendel'e ait değildir. Yedinci soruya baktığımızda genotipli bir bireyin tüm karakterler bakımından baskın gen taşıyan bir gamet oluşturma ihtimali sorulmuş. Büyük A küçük A'dan baskın olan büyük A'nın gelme ihtimali bir bölü ikidir. Büyük B küçük B'den baskın olan büyük B'nin gelme ihtimali bir bölü ikidir. Büyük D küçük D'den baskın olan büyük D'nin gelme ihtimali yine bir bölü ikidir. Büyük E büyük E'den zaten büyük E gelecektir baskın gen. Dolayısıyla bir bölü sekiz olmuş olur çarpım D şıkkındaki gibi olur. sekizinci soruya baktığımızda bir birey aşağıda verilen gamet çeşitlerinden hangisini normal koşullarda oluşturamaz denilmiş. Baktığımızda büyük A, büyük B, büyük D, küçük E gelebilir. B şıkkına baktığımızda küçük A gelebilir, büyük B gelebilir, büyük D gelebilir, küçük E gelebilir. Sorun yok. C şıkkına baktığımızda büyük A gelir, küçük B gelir, büyük D gelir, küçük E de gelebilir. D şıkkına baktığımızda küçük A, küçük B, küçük D, küçük E bunların hepsi gelebilir. Ama E şıkkına baktığımızda büyük A, B, D gelse de büyük E gameti bu bireyde söz konusu değil gördüğünüz gibi küçük E, küçük E var. Dolayısıyla normal koşullarda bu gameti oluşturamaz. Dokuzuncu soruya baktığımızda bu çaprazlama sonucunda kaç çeşit genotip oluşur diye sorulmuş. Büyük A, küçük A, büyük A, küçük A çaprazlaması sonucunda büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, büyük A, küçük A, küçük A, küçük A. Yani toplamda üç çeşit genotip oluşacak. B'ler de iki melez olduğu için üç çeşit. C'ler de iki melez olduğu için üç çeşit. D'lerden büyük D, küçük D bireyler ya da küçük D, küçük D bireyler oluşacak. Yani iki çeşit genotip oluşacak. Bu işlemi yaptığımızda üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yedi çarpı iki elli dört olmuş olur. Dolayısıyla doğru cevap D şıkkı olur. onuncu soruda kaç çeşit gamet oluşturabilir denilmiş birey. iki üzeri n formülünü uygulamaktayız. A'lar, B'ler ve D'ler üç çeşit heterozigot olduğu için iki üzeri üçten sekiz çeşit gamet oluşturmalı. on birinci soruya baktığımızda bu iki bireyin çaprazlanmasından bu genotipe sahip bireyin oluşma ihtimali sorulmuş. Büyük A küçük A olma ihtimali bireyin büyük A küçük A ile küçük A küçük A'yı çaprazladığımızda ya büyük A küçük A ya küçük A küçük A birey oluşmakta. bir bölü ikidir. Büyük B küçük B, büyük B küçük B'den küçük B küçük B'nin çekinik özelliğin gelme ihtimali bir bölü dörttür. Yine iki melezin çaprazlamasından büyük D büyük D'nin gelme ihtimali bir bölü dörttür. E'ler zaten Küçük e küçük e olmak zorunda. Çarptığımızda bir bölü dört, bir bölü dört, bir bölü on altı, bir bölü iki ile çarpalım. bir bölü otuz iki olmuş olur. on ikinci soruya baktığımızda bireyin, iki bireyin çaprazlanmasıyla bu fenotipte bir birey oluşma ihtimali sorulmuş. Ee, büyük A küçük A ile küçük A küçük A'yı çaprazladığımızda küçük A fenotipinde birey oluşma ihtimali yüzde ellidir. Ya büyük A küçük A ya küçük A küçük A olacak bireyler. B'lere baktığımızda bütün bireyler büyük B fenotipinde olmak zorunda. D'ye baktığımızda iki melezin çaprazlanmasından küçük D'nin gelme ihtimali bir bölü dörttür. E'ye baktığımızda E'leri çaprazladığımızda üç bölü dört olasılıkta baskın özellik büyük E fenotipinde birey oluşacaktır. Dolayısıyla bunları çarptığımızda üç bölü on altı otuz iki olmuş olur cevap. Yani B şıkkı olur. on üçüncü soruya baktığımızda bu gametin oluşma ihtimali sorulmuş. Küçük A gelme ihtimali bir bölü iki, büyük B gelme ihtimali bir bölü iki, küçük D zaten gelecek. Küçük E gelme ihtimali bir bölü iki. Bunları çarparsak bir bölü sekiz ihtimalle bu birey bu gameti oluşturabilir. on dördüncü soruya baktığımızda e, bu bireyle ilgili hangileri doğrudur diye sorulmuş. Haploid denilmiş. Büyük A küçük A her genden iki tane olduğuna göre diploidtir. beş karaktere sahiptir denilmiş. A'lar, B'ler, D'ler, E'ler dört karakter görülmekte. Dolayısıyla yanlıştır. sekiz tane kromozoma sahiptir. Doğru. dört tane karakter var. Bu dört karakterin karşılıklı genlerde olduğu büyük A, küçük A, iki ayrı kromozom, B'ler iki, D'ler iki, E'ler iki ayrı kromozomda olduğu düşünülürse bağlı genle ilgili bilgi verilmemiş. Bu açıklama doğru olmuş olur. Bu durumda doğru cevap yalnız üç C şıkkı olur. on beşinci soruda ikisi de sarı renkli ve düz tohumlu bireylerin çaprazlanmasından yeşil ve buruşuk tohumlu bireyler oluştuğu görülmüş. Yani iki e, baskın özelliğe sahip bireyden e, çekinik özellikle birey çıkmış. Hangileri doğrudur diye sorulmuş. Bu durumda iki melez bireyin çaprazlanması yapılmıştır. Bezelyelerde yeşil tohum rengi baskındır denilmiş. Ee, yeşil değil sarı tohum rengi baskındır, yanlış. Bezelyelerde düz tohumluk buruşuk tohumluğa baskındır. Evet. Ee, baskın özellik iki bireyden çekinik birey çıkmış çünkü burada. Çaprazlama dihibrit çaprazlamadır. Doğrudur. İki melez çaprazlaması yapılmış. Yeşil ve buruşuk tohumlu bireylerin genotipi heterozigottur denilmiş. Hayır. E, ikisi de çekinik karakter olduğu için e, homozigot bireyler oluşmuş olur. Yeşilde buruşukta çekinik özelliktir çünkü. Bu durumda doğru cevap iki ve üç C şıkkı olur.